Bir lokma bir hırka. Bana dokunmayan yılan bin yıl yaşasın. Bu atasözlerinden birkaç örnektir. Bunlar günlük hayatımızda mistik, mistik bir üslup içerisinde geçerli olmakla birlikte maalesef yirmi birinci yüzyılda ülkelerin hayatiyeti açısından kabul edilebilecek yaklaşımlar değildir. Biz sadece ülkemizdeki nüfusumuz ile ilgilenelim, biz dışarıda herhangi bir konuyla ilgilenmez isek dışarısı da bizimle uğraşmaz gibi saf yaklaşımların küreselleşme sürecini yaşayan ve oluşturulmaya çalışılan yeni dünya düzeni içerisindeki gerçeklerle uyuşması ve bağdaşması mümkün değildir. Bugünün dünyasında dünyada farklı oluşumlar, farklı gruplaşmalar ve bölgesel işbirlikleri ülke sınırlarının ötesinde büyük bir güç ve görevdeşlik yaratmakta ve büyük önem arz etmektedir. Türkiye daha çok genç bir cumhuriyet iken bin dokuz yüz ellili yıllarda NATO'ya dahil olmak için müracaat etmiş ve Batı ile askeri bir ittifak çerçevesinde bulunmak için çok büyük bir bedel ödemiştir. Başkasının savaşı adına askerlerini Kore'de şehit vermiştir. bin dokuz yüz altmış üçte Ankara Antlaşması ile başlayan Avrupa Birliği maceramız da maalesef NATO'ya girişimiz gibi sancılı ve kanlı olmuştur. Bu kırk yıllık sürecin son yirmi yılındaki bugün Batı'dan desteği aşikar olan ayrılıkçı terör bir anlamda Türkiye'nin bu işbirliği için göğüslemeye çalıştığı bir bedeldir. Bu bedel sadece otuz bin vatandaşımızın katledilmesiyle sınırlı kalmamıştır. Bunun yanında iki yüz yirmi milyar dolarlık dış borç ile tesadüfi olarak aynı miktarda olan ülke kaynaklarının teröre harcanması da ödenen bu bedelin bir başka yüzüdür. Bütün bunlar bize göstermektedir ki karşımızda bir güç mücadelesi içerisinde bulunan devletler olduğu sürece siz ülkenizin kaynaklarını ve ülkenizin gücünü arzu ettiğiniz gibi ve arzu ettiğiniz yöne doğru kullanma imkanına sahip değilsiniz. Bugün dünya üzerine baktığımızda ticari ve sosyal işbirliklerini görmek mümkün. Az önce hocanın da bahsettiği gibi NATO, Avrupa Birliği, Şangay İşbirliği Örgütü, İslam Konferansı, Arap Ligi bunlardan başlıcaları. Bunların yanı sıra ticari olarak da serbest ticaret anlaşmaları günümüzde büyük önem arz etmekte. NAFTA, Kuzey Amerika Serbest Ticaret Anlaşması, Latin Amerika Serbest Ticaret Anlaşması gibi birçok oluşum var.
Bunların yanı sıra on dokuz ve yirminci yüzyıldaki emperyal devletlerin eski sömürgeleriyle oluşturdukları ekonomik ve sosyal işbirliği organizasyonları da mevcut. Kuzey Afrika ülkelerinin eski Fransız sömürgesi olmaları nedeniyle Frankofon ülkeler olarak tarif edilip Avrupa ile ve özellikle Fransa ile ayrıcalıklı ekonomik ilişkileri e, oluşturmaları da bunlara birer bir diğer örnektir. yirmi birinci yüzyıl İsa'nın doğumundan itibaren iki bininci yıl olması açısından önemli değildir. yirmi birinci yüzyıl dünyada yeni bir çağın başlangıcı olması bakımından fevkalade önemlidir. Geçtiğimiz otuz kırk yıl içerisinde atom çağından bahsedildi, uzay çağından bahsedildi. Fakat bunlar gerçek manada yeni bir çağ olma vasfını taşıyamadılar. Sadece sözcüklerde kaldılar. Oysa bilgi teknolojisi ilgilen, ilgilenen, ilgilenmeyen bütün fertlerin hayatını doğrudan etkilediği için insanlık tarihinde önemli bir çağı başlatmıştır. Bugün yeni bir çağdayız. Sadece takvim yılı olarak iki bin olması değil ama bunu ileride sanıyorum ki tarihçiler ya mikroçipin bulunması ya bunların masa üzerine gelir hale gelmesini herhangi birini bir takvim tarihi olarak koyup bu çağı tarif edeceklerini düşünüyorum. Bilgi çağı siyasi, sosyal, ailevi, ekonomik ve askeri meseleleri pek çok yönden değiştirmiştir. Bu çağın gerçeği olan bilişim teknolojisi küreselleşme diye adlandırılan süreç içerisinde sınırları ve ülkeleri birbiriyle ilişkilerini farklılaştırmıştır. Bu süreçte iki tip ülke yapısı ortaya çıkmıştır. Birincisi, çağı tanıyan, güçlü ve uygun işbirliklerini tesis eden, yöneten veya kural koyan ülkeler. İkincisi ise gelişmesini tamamlayamamış, dünyada olup bitenin belki de farkında olmayan, boşlukta sallanan, yönetilen veya kurallara uyan ülkelerdir. Dünyadaki bütün bu gelişmeleri, oluşumları ve dinamikleri göz önünde bulundurarak yerimizin ne olduğuna ve ne olması gerektiğine daha iyi bakmamız gerekir.
Son olarak da bunu yapabilmek için dünya coğrafyasının bizi ilgilendiren Avrupa ve Asya'yı içine alan kısmına kısaca bir göz atalım. Gerçi az önce arkadaşlarımız şey yaptı ama onlarla ilgili bir iki sözüm var. Osmanlı'nın çöküşüyle başlayıp Sovyetler Birliği'nin güçlenmesi sürecini kapsayan yirminci yüzyılda Türk coğrafyasında büyük değişiklikler yaşanmıştır. Bunlar tesadüf olmaktan çok uzaktır. Bugünkü sınırlar o dönemin büyük ülkelerinin stratejileri gereği Türk coğrafyasına tatbik ettikleri sınırlardır. Osmanlı Devleti'nin toprakları üzerinde yaşayan unsurların farklılıkları göz önüne alınarak sinsi bir siyaset güdülmüş ve bu destekli ve teşvikli başkaldırılar adeta ciddi meseleler gibi ele alınmış ve maalesef sonunda da ciddi meseleler haline gelmiştir. Daha sonra da bölgede buna uygun düzenlemeler, yapılanmalar tesis edilmiştir. İngilizlerin Orta Doğu'da yaptıklarını Stalin dönemindeki Sovyetler de Kafkaslara ve Orta Asya'ya tatbik etmiştir. Bugün yüz yıl önceki çizilen bu haritalar yeniden ele alınmaktadır. yirmi birinci yüzyılda yöneten devletlerin ihtiyaçlarına göre yeniden şekillendirilmeye çalışılmaktadır.